Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta bedava kaos hediyesi nasıl alınır size onu göstereceğim.
Tamam kardeşim.
Şimdi yapmamız gereken ilk şey, Chester'a tıklıyoruz. Sorguluyoruz Chester'ı. Üçüncü seçeneğe tıklıyoruz. Sonra buradan geri tuşuna basıyoruz. Ve sonra Pierce'ı sorguluyoruz. Sorguluyoruz. Okulda birinci seçeneğe tıklıyoruz. Tekrardan birinci seçeneğe tıklıyoruz.
Yeter lan yeter! Yeter!
Tekrardan birinci seçeneğe tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bedava kaos hediyesi vardı. Bu kaos hediyesini açıyorum. Gizemli oldu. Gizemli de kaldı. Lan çok iyi. Benim Colette'im yoktu. Aa! Vay be. Bende Colette kostümü vardı. Abi iyi ki Supercell iyi ki böyle bir şey yapmış. Baksanıza. Colette'im oldu. Neyse arkadaşlar. Benden bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.